İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 6 Eylül Cuma. GIKDER Haber Bülteni. İçişleri Bakanlığı vizesiz çalışan istihdam eden işyerlerine dönük baskınları arttırdı. Ağustos ayının son haftasında 275'ten fazla yeri basan İçişleri Bakanlığı 135 işletmeye vizesiz işçi çalıştırmaktan 45 bin ila 60 bin pound arasında değişen para cezası kesti. Baskınlarda vizesi olmadan çalışan 85 kişi de gözaltına alındı. Bakan Yvette Cooper baskınlara tüm İngiltere'de devam edeceklerini söyledi. İngiltere'de 3 kız çocuğunun öldürülmesi sonrası faşist grupların ırkçı eylemleri sırasında mültecilerin kaldığı oteli yakanlardan biri olan Thomas Burley hakkında 9 yıl hapis cezası kararı verildi. Sheffield Kraliyet Mahkemesi yargıcı Jeremy Richardson, Thomas Burley'nin eylemlerinin başından sonuna kadar ırkçılıkla dolu olduğunu belirtti ve 9 yıl hapis cezası almasına hükmetti. Ceza saldırılar nedeniyle bugüne kadar verilen en yüksek ceza olarak kayda geçti. Geçtiğimiz günlerde 12 kişinin Manş Denizi'ni geçmeye çalışırken yaşamını yitirmesi bir kez daha göçmen haklarını gündeme getirdi. Bugün Başbakanlık önünde bir araya gelen ve aralarında Stand Up Racism, Care for Calais ve Avecon gibi göçmen hakkı savunucusu grupların bulunduğu kişiler hükümeti protesto etti. Göçmenler için güvenli rotalar oluşturulması gerektiği vurgulanan konuşmalarda dayanışmanın önemine vurgu yapıldı. Siyonist İsrail askerleri işgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentinde işgale karşı eylem düzenleyen halka ateş açtı. Filistinlere destek kampanyası için orada bulunan Türkiye'li aktivist Ayşenur Ezgi Eygi saldırıda başından vurularak katledildi. Eygi, Uluslararası Dayanışma Hareketi kampanya grubunun çalışmaları kapsamında Siyonist işgal güçleri ve yerleşimcilerin saldırılarına karşı Filistinli çiftçileri desteklemek için orada bulunuyordu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.